Dünya adaletsiz çocuk. Çıkar boynundan. At o ipi çocuk. Salıncaklar mı yok sana? Kalk hadi o soğuk betondan. Yatacak başka yer mi yok sana? En sevdiklerimi verdim ölüme de. Ben bu yaşımda gitmenin böylesini görmedim. Kırılan biri boyun gibi orta yerinden kırıldığını ömrün. Görmedim. Adem oğlunun damından koparılır gibi koparıldı. Ve böylelikle umut etme kabiliyetimizi aldılar elimizden. Ne diyeyim? Dilerim ihtiyacı olan birine gidiyordur bizim aldıkları umut. Dünya adaletsiz çocuk. Dünya zorba. Elbet işleneceğiz o gün kıyamda. Bu kekeme toz ve duman sözlerimi iyi belli. Bahara kalmaz, gelirim yanına. no it's